Kız Nefise neredesin sen?
Hadi gel gidiyoruz.
Nereye?
Bizi kimsenin göremeyeceği benim gizli bahçeme.
Kızım sen niye kocanın yanında değilsin?
Telefonumu düşürdüm abla işte.
Ya şimdi mazeret mi bu? Ya siz niye apar topar geldiniz ya? Kız ne güzel baş başa kalacaktınız ya. Ben size demedim mi ben çocuğun başındayım merak etmeyin diye.
Abla olur mu hiç öyle rahat edecek miydi yani gelmeden olur muydu?
Ya ben de şimdi hiç rahat değilim Nefise. Hadi güzel bir haber ver de içime su serp.
Ne güzel haber abla ne?
Kızım adamla baş başa kaldınız ya. Allah Allah bir şey olmadı mı? Geceliği giymedin mi? Önü çok güzel dantelliydi.
Ay abla sen zaten ne yaptın öyle ya? Nasıl koydun o geceliği oraya beni rezil ettin.
Giymedin değil mi? Fırsat mı bulamadın yoksa? Ya sen nereye bakıyorsun öyle?
Tamam neyse neyse hadi gel gidelim bakalım.
Nefise sana bir şeyler mi oldu? Gözlerin bir iniyor bir kalkıyor. İyi saatte olsunlar sana üç harfliler mi dadandı kız yoksa? Ha, bir şeyler mi görüyorsun sen Nefise? Çarpıldın mı?
Yok abla of ne diyorsun ya hadi gel gidelim.
İyi, iyi gidelim bak. Var ya Tuğba şimdi onun yanına gider. Hemen hemen git adamın yanına.
Tamam tamam hadi gel gidelim gidelim.
Sirkeli su yaptım sürekli 10 dakikada bir değiştirip durdum. Tabii biraz eski bir yöntem ama bak ateşi falan kalmadı Mertciğimin. Canım benim. Rahmetli anneannem yapardı bize Muzaffer.
Niye böyle hastalandı birden?
Ay hiç anlamadım. Hiç. Ne yediyse çıkardı garibim, ne yediyse çıkardı. Sonra tabii ödüm koptu benim, telaş yaptım. Hayır düşünüyorum nasıl oldu, neden oldu diye. İşte aklıma bir tek Nefise'nin yemekleri geliyor.
Tuğba, bahanelerinle ikide bir Nefise'yi suçlayıp durma, yeter.
Ay Muzaffer'cim öyle bir şey yapmıyorum, suçlamıyorum. Acaba mı dedim acaba?
Mert gerçekten benim yaptığım yemek yüzünden mi rahatsızlanmış?
Dert etme Nefise. Mert'in hastalanmasının senin yemeklerinle alakası yok. Çocuk işte, hastalanacak, iyileşecek. Tuğba biraz fazla telaş yaptı galiba.
Ay, evet çok özür dilerim Nefiseciğim. Yani yemeklerine bir şey demiyorum. Ellerine sağlık da. Bir an bilemedim yani. Haklı olarak bir tek aklıma yemekler geldi. Dokundu dedim. Alışık değil ya.
Tabii Tuğba Hanım da zaten yemekten olmadığını anladı. Çünkü biz Nefise Hanım'ın yaptığı yemeklerden afiyetle yedik. Çok nefisti. Muzaffer Bey, mesela ben karşınızda taş gibi, kaya gibi duruyorum. Hiçbir şey olmadı bana.
Peki Mert niye rahatsızlanmış o zaman? Neyi varmış?
Midesini üşütmüştür. İyi şimdi, iyi.
Ne oldu? Çok soğuk bir şeyler mi yedi? Dondurmayı mı abarttı? Ne oldu?
Yok efendim, dondurma vermedim ben. Çocuk işte. Oynadı, zıpladı, koştu biraz, terledi. Rüzgarı da yiyince kendisi.
Terleyince üstünü değiştireceksiniz. Bunu ben mi öğreteceğim size?
Evet haklısınız, suç benim. Ama kendisi iyi şu anda. Sizi de ya gece vakti yollara düşürdük, telaşlandırdık.
Kimse kusura bakmasın. Çok özür dilerim. Çocuk bu, ihmale gelmez. Yani özür dilerim Muzaffer. Sorumluluk alamazdım o noktada. Hemen seni aramak zorunda kaldım. Allah'tan anneyim de deneyimlerim sayesinde ateşini düşürdüm çocuğun. Yoksa kim bilir belki hastanelik olmuştu Muzaffer.
Kızım, bu kadın var ya şeytanın kankisi. Bak nasıl yaranmaya çalışıyor Muzaffer Bey.
Tuğba, tamam. Teşekkür ederim. İlgilenmişsin, yardımcı olmuşsun ama artık annesi babası burada. Hadi. İyi akşamlar, iyi geceler. Azime sen de.
Tabii efendim, bir şey lazım olursa Mert Bey için ben hemen gelirim.
Tamam Azime.
O zaman Mert size emanet. Tamam. İyi geceler. Hoşça kalın.
Nefise bir şey soracağım. Yanlış anlamanı istemem ama farkında olduğumu da bil. Bütün gece gergindin zaten. Eve gelir gelmez de ortadan kayboldun. Ne oldu Nefise, bir sıkıntın mı var?
Yok hayır. Yani ben işte biraz Mert'e üzüldüm.
Evet, Mert için ikimiz de üzüldük ama sanki başka bir şey var, merak ettim.
Bir şey yok, ben iyiyim.
Azime mi alıkoydu seni aşağıda?
Yok, Azime ile alakası yok. Aslında şey... Ben telefonumu düşürdüm de bir de onu aradım biraz. O yüzden biraz geç çıktım yani.
Peki. Ama bir daha öyle hayal gibi ortadan kaybolma. En azından haber ver.
Tabii tabii veririm, haber veririm. Hı hı.
Tuğba'nın tavrı ortada zaten. Azime'nin de son günlerde fazla etrafında dolaştığının farkındayım. Kimsenin senin masumiyetinden faydalanıp sana baskı yapmasını istemiyorum.
Baba.
Oğlum, Mert, iyi misin yavrum? Oğlum çok korkuttun bizi.
Gelmişsin.
Geldim tabii oğlum, bak buradayım.
Ateş yok, düşmüş. Mert, susadın mı? Sana su getireyim ister misin?
Nein.
Acıktın mı peki? Sana böyle kızarmış ekmek, peynir falan bir şeyler hazırlayayım mı?
Nein.
Bırak, iyi şimdi midesini zorlamayalım. Dinlensin. Hadi oğlum, uykun açılmasın, uyu sen. Uyu yavrucuğum.
O zaman ben yanında kalayım biraz. Yani gece ne olur ne olmaz.
Hayır baba.
Sen kal. Benimle sen uyu.
Ah yavrum benim ya. Çocuk. Babasını istiyor tabii doğal olarak. O zaman Muzaffer sen kal ben.
Nefise dur. Gitmene gerek yok.
Ama...
Aması yok. Mert yanında beni istiyorsa senin de benim yanımda olacağını kabul edecek. Biz artık aileyiz. Gel bakalım.
Muzaffer ne yapıyorsun?
Bu yatakta üçümüz birden uyuyamayacağımıza göre odamıza gidelim, hep beraber yan yana uyuyalım. Değil mi? Gel bakalım oğlum. Sırtın su gibi olmuş senin.
Bakayım. Oo, evet çok terlemiş. Bunu hemen değiştirmemiz lazım. Siz odaya gidin. Ben yedek çamaşır alayım. Bir de havlu alayım. Çünkü eğer bir daha terlerse mutlaka içine havlu koymamız lazım.
Bilirim bilirim. Çocukluğum sırtımda havluyla geçti. Bak klasik anne tavrı. Diyorum sana annelik senin karakterinde var. Annelik senin ruhunda var. Hiç çocuğun olmasa bile iliklerine kadar annesin sen. Gel bakalım aslanım benim. Odamıza gidiyoruz. Hadi. Hadi. Bekliyoruz.
Tamam. Aha.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.